Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, yaz transfer döneminde yaptığı takviyelerle dikkatleri üzerine çeken Fenerbahçe'de arayışlar tüm hızıyla sürüyor. Başta kaleci olmak üzere birçok transfer daha yapmayı hedefleyen Sarı Lacivertlilerde Emre Mor ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. İşte detaylar. FB Spor haberi, Sarı Lacivertlilerde ayrılacağı konuşulan isimlerden biri de Emre Mor. Geleceği belirsiz olan Emre Mor'a Serie A'dan ve Premier Lig'den talipler olduğu iddia edildi. Avrupa basınındaki haberlere göre ise, Emre, İstanbul'dan ayrılmak istemiyor. Emre Mor geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla 41 maça çıktı. 26 yaşındaki futbolcu, 6 gol ve 3 asistlik bir performans sergiledi. Emre'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Milli oyuncunun güncel piyasa değeri ise 4,2 milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.